Sayın Aksu da denetimler yapılabilir dedi.
Tamam.
Bunlardan bahsetti. Ee, mesela sizce denetim sonuç getirir mi?
Efendim şöyle, ben kırk iki yıldır bu işle ilgilenen, bu kadar teorik pratik çalışma yapmış. Bu tartışmalara baktığım zaman aşırı rahatsızım. Bu kadar yıllık bir tecrübemle Habertürk beni davet ediyor. Bir beş dakika yani etkili olur, bir on altı milyona faydam olur diye bu şeyi alıyorum yani <laughs> göz önüne.
Hoş geldin.
Belki buraya gelirken başka programlar giriyor. Burada şu, yani esas nedir ya? Esas on altı milyonun memnuniyeti değil mi? Peki bu on altı milyon İstanbul'da yaşayan, on beş milyon da bu şehre dışarıdan yerli yabancı geliyor mu? Bunun memnuniyetini biz nasıl sağlayacağımıza bakmıyoruz. Şimdi olayın getirilişine bakın. Önce beş bin tane şey getiriyorsunuz. Sonra bu reddediliyor hukumeden. bin getiriyoruz. Şimdi böyle bir kazanılmış hukuki hakkı var. Yani netice itibariyle benim bir dairem olsa ben rahmetli olduğum zaman bu oğluma geçecek. Sonuçta oradaki hukuki boşluk. Diyelim ki de belediyenin şimdiki uygulaması tamam, hukuk yönünden de destek aldı. Bu mu sorunu çözecek? Şu anda vatandaşın taksi problemi çözülmüş mü olacak? Yani olaya o kadar yanlış bakıyor.
Peki sizce nasıl çözülmeli?
Yani olayı siyasi bir şey yani söylemek istemem. Hani bir hocalık kimliğimi hep öne çıkarırım. Yani parlamentoda geçmiş dönem bulunmuş olsam da.
Evet.
Ama bunu teknik olarak çözmemiz lazım.
Nasıl?
Şöyle çözeceğiz ya, biz şimdi her programda söylüyorum. Bir bina yapıyoruz. Temelini atmadan birinci kat, ikinci kat, terasa acaba nasıl bir mobilya koyayım? Ya bir temeli at ya. Ya ben bin dokuz yüz doksan dörtlü yıllarda hem üniversitede hocayken İstanbul'un Ulaşım Başkanıydım Cumhurbaşkanımızın zamanında. O zaman ne teknoloji var ne internet. Niye bu taksiler boş dolaşıyor? Niye havaya emisyon veriyor? Yazık günah değil mi? Bir çağrı merkezi yapalım demişim doksan beş doksan altılı yıllarda. Şimdi bu kadar ileri bir teknolojide en iyi de sizin sektör kullanıyor. Bizim şu anda bir dijital uygulamamız yok. Dijital uygulamayla, mobil uygulamayla beraber biz taksinin gerçek ihtiyacını göreceğiz. Ha şimdi hemen belediye yetkilileri diyecek ki ya var ya yüzde seksen beşe burada taksilerde kullanmıyor. Kullanan sayı yüzde yirmi.
Öyle mi?
Yani ben bir tamamlayayım da yani öyle olursa şey yapamam.
Şimdi şöyle bir durum var.
Olayı koyayım, orada esnaf odası başkanı var, meclis üyemiz var. İtirazı olursa beraber buradan siz de bir zahmet gelin. Gidelim bir taksi durağına, bir bakalım yüzde kaç kullan. Yüzde yirmi, bana itimat edin. Ben böyle şeylerde rakamları saptırmam. Kendim bizzat taksi durağında gözlem yap.
Dijital aplikasyona bir ilave yapabilirim yani.
Dijital hocam bir bitireyim. Dijital, bunlar yüzde yirmi kullanıyor. Hala bile şimdi Eyüp Bey söyleyecek yüzde otuz boş gezen taksi var. Niye? İstanbul beş bin kilometre kare. Beşiktaş'ta belki vatandaşımız taksi beklerken başka yerde de taksi şoförü Müşteri bekliyor. Dolayısıyla bunu neden yapamıyoruz? iki bin on dokuzda İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Eyüp Bey de geldi. Sağ olsun bütün paydaşlar geldi. kırk yedi kişi imza attı. Dediler ki birinci madde müşteri memnuniyeti. Müşteri taksiye ihtiyaç var mı? Burada ben kendi kişisel adım, görüşümü söyleyeyim. Olabilir, ihtiyaç var ama bunu teorik çalışmayla yapamayız. Bakın ne güzel somut iki tane size örnek vereyim. Sayın Başkan Teknik Üniversitede bir çalışma yaptırdı. İhtiyaç yok dedi. Teorik çalışma. Büyükşehir Belediyesi yaptırdı. Ne beş bini ne on bini elli bin ihtiyaç var dedi. Neden? Çünkü teorik. Katsayıları farklı alırsınız. Modelde farklı parametreler kullanırsınız. Farklı çıkar. Dolayısıyla bunun gerçek yolu o günkü o Ticaret Üniversitesi'ndeki toplantıda da altı çizildi. Dijital ölçümle başlatalım bu sistemi. Bundan sonra gerçek taksiye ihtiyacı olduğuna kabul ederiz dedi ve şöyle hanımefendi, taksideki bu mobil uygulamayı vatandaş yani doğrudan doğruya bu uygulama üzerinden yapacak.
Nasıl bir sistem bu peki sizin bahsettiğiniz?
Taksici bunu çalıştıracak. Buradan uygulamadan, buradan müşteri alacak. Bunu çalıştırmıyorlar şu anda. Bir de burada rekabeti açmıyorsunuz. Türkiye'de ne biçim yerli ve milli ürünler üretiliyor. Siz bir belediye olarak, ben burada bugünkü belediyeye söylemiyorum. Geçmişte de olur, bugün de olur. Dayatamazsınız. Bir rekabeti açacaksınız. Müşteri hangisini isterse onu kullanır. Geçmişte ismini vermek istemiyorum. Gelsin illa yerli ve milli olmayan yazılımlar mı gelsin? Burada bütün kazançları yurt dışına mı gitsin? Bunu mu istiyoruz? Dolayısıyla demek ki bizim burada bu uygulamaları gerçekleştiren kişilere de saygımız olacak. Kim neyi tercih ediyorsa bunu yapacak. Ben şöyle bakıyorum, olayı çözmeden, yani bu dijital uygulamayı yapsak, şimdiye kadar yapsaydık iki buçuk yıl geçti belediye seçiminden. Bizim iki bin on dokuzun tam Ocak ayında yapmıştık. Şu anda gerçek manada taksi sayısı belli olurdu. Eyüp Bey de burada bak, kendisini daha cevap vermeden Eyüp Bey de imza atardı. Değerli kardeşimiz Suat Bey de imza atardı ve bunu biz yapamadık. Şu anda gelelim işe. Taksi sorunu niye son zamanlarda çıktı? Ya bir, bir baksanıza bir genel. Biz buraya gelirken ben her geldiğim yerde ticari hızımı ölçüyorum. Hız düşmüş, trafik acayip sıkışmış. Bir taksici taksi durağından gidip diyelim on beş dakikaya geldiği zaman şimdi yarım saat ikiye üçe katlamış. on beş kilometre bu yoğunluk haritaları, hepimizde teknoloji var. Pik saatin dışında bile bugün ben bir, bir cenazeden geliş gidişte ticari hızı ölçüyorum. on iki bir on beş kilometre mükemmel bir rakam. E siz burada on kilometre hızı artırsanız, buna ait tedbir alsanız beş bin taksiye eşdeğer gelir.
O yedi bine bunlar rahatlıkla teorik ispatlarım. Buna karşı çıkanlarla da her türlü, yani hangi konferans olur, televizyonda teknik, teorik tartışmalar olmaz. Bunları tartışmaya hazırız. Demek ki olaya bakışımız, ben her sefer diyorum ki bakın yine U K M toplantısı yaklaşıyor. Kalkıp şimdi yeniden bir tartışmaya neden olacak. İşte on yedi bin üç yüz doksan beş taksinin İstanbul Ticaret Odası, Esnaf Odası Başkanı burada.
Peki.
Meclisin temsilcisi burada, belediyenin.
Evet.
Ya burada meclisin oy birliğiyle kabul edeceği, taksi odasının buna imza atacağı çözümler varken niye biz burada bir kaos oluşturuyoruz?
Peki.
Bu ülke, Ceren Hanım, iki cümleyle topluyorum.
Bir konu.
Çok kısa lütfen, süremiz daraldı.
Bu ülke bu kadar büyük, yani denizin yüz beş metre altından çift katlı tünelleri yapmış. Yani bu kadar ulaşım trafik projesi yapmış. Trafik güvenliğinde İçişleri Bakanlığımızın, Emniyet Genel Müdürlüğümüzün uygulamalarıyla yani iki bin on Moskova Deklarasyonu'nda yüzde elli ölümlü kazaları azaltan ikinci ülke olmuş.
Peki.
Bunlar yani sonuç ne? Bu kadar şeyi dağıttı. Ben Ekrem Bey bak, sağ olsun benim görüşlerime de değer verdiğini de biliyorum. Ne olur bak, burada meclis üyeniz burada, oda başkanımız burada. Demokrasilerde en önemli şey sivil toplumun görüşüne önem vermek.
Peki.
Burada şunu yapacağım. Bu çekirdek, bir cümle, bir çekirdek ekibi getirecek.
Bir cümle alayım.
Bunun yol haritası belirlenecek. İlk U K M'den bak net söylüyorum, oy birliğiyle çıkacak. Biz bu tartışmalardan kurtaracağız. on beş milyon müşteri memnun olacak.
Peki.
Yurt dışından gelenler memnun olacak. Olay bitecek.
Peki Sayın Ilıcalı, teşekkür ediyoruz.
Bir kere şunu, tabii hepsini söyleyeceğim, hepsini söyleyeceğim.
O dijitalleşme konusunu ek yapacaktınız. Onu söyleyeyim. Birer dakika vermek durumundayım.
Tabii tabii tabii.
Sayın Aksu size de öyle.
Şimdi bakın yirmi beş yıllık etmiş dönemde taksi olayına kimse dokunmamış, böyle kalmış.
Buyurun.
Sayın Ekrem İmamoğlu bu işe el attı, bunun düzelmesi için. Şimdi bununla ilgili çalıştaylar yapıldı. Şu gördüğünüz çalıştay ve benim de organizasyonda bulunduğum, konuşmalar yaptığım lastik tekerlekli çalıştay yapıldı. Taksiciler odası o to- toplantılara katılmadı. Bir. İkincisi aplikasyon dönüyor. Hocam herhalde aktüalitede biraz geride kaldı. Ben ona söyleyeyim neler olduğunu.
Tabii tabii.
Bilgi vermek amacıyla söylüyorum. İstanbul'da ilk defa toplu taşım denetim merkezi kuruldu. Şu anda İstanbul'da tüm minibüsler, hatlı minibüsler ve tüm taksiler kameralarla kontrol ediliyor. En ufak bir şikayetiniz hemen orada değerlendiriliyor, devreye giriliyor. Bu bir ilk.
Nasıl sorunlar devam ediyor o zaman?
Bunun yanında dijital aplikasyon dediniz. Zaten Taksiciler Odası da Sayın Eyüp Aksu da bugüne kadar hep onu örnek veriyordu. Biz yapalım, biz yapalım. dokuz ay boyunca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hukuk komisyonunda bekletildi bu şey proje. Ve geçen ayki mecliste aplikasyon piyasaya e, verildi. Şu anda bu işi en iyi yapan firmalar Taksi aplikasyonu için lisans almak üzere ihale yapılıyor. Önümüzdeki ay yapılacak ve herkes girecek.
Peki.
Orada istediği aplikasyonu seçecekler ve o aplikasyon vasıtasıyla o aplikasyon vasıtasıyla da herkes herkes orada hangi yerde trafik problemi var yok ya da aracı çağırmak ve e, yeni bir dönüş, araçların dönüşünde dolu gitmesi için bir imkan yaratacak bu aplikasyon.
Bu iki buçuk sene geçmiş bunun için ve yok uygulama hala yok. Yüzde yirmi tekrar altını çiziyorum.
Şu doğrudur. yüzde otuz dokuz dolulukla şu anda taksiler çalışıyor.
Bakın.
Bunu eğer yüzde yetmişlere altmış beşlere çıkarırsak tabii ki orada daha fazla taksiler dolu yolculukla gidecekler. Ama İstanbul'un trafiğini biz bugünden yarına otuz yıldır çözülmemiş, yarın çözülmesiyle ilgili olayı bir problem olarak koymayalım. Bizim kök işimiz, kök sebebimiz, burada bulunuşumuz İstanbul'daki taksi probleminin kalitesizliği.
Peki.
Biz bunu çözmek zorundayız.
Sayın Sarı, teşekkürler.
Bunu çözmek için de orada bu plakaların yüksek fiyatlarla organize edilmesi ve pazarlanmasını aşağı indirmemiz lazım.
Anlaşıldı.
İşte bu yapılan hareketle artık bu iş e, birilerinin bunu ticari olarak döndürmesini engelleyecek bir iş.
Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkürler Sayın Sarı. Çok sağ olun. Sayın Aksu, son sözü de size verelim. Dijitalleşme konusunda, bu uygulama konusunda ne söylüyorsunuz? Sonra da kapatmak durumundayız.
Şimdi aslında hocamın sorularına, ifadelerine cevap vermek istiyorum ama yayında süremiz az.
Benim bir dakikam yok herhalde.
Tabii ki hocamız e, e, iyi
Hangi hoca Eyüp Bey? İki hoca var burada. <laughs>
Hocalarımız...
Suat hocamız, pardon. E, Suat Bey tabii ki Büyükşehir Belediye Meclisi'nde siyaset yapıyor. E, belediye başkanımıza destek veren bir oluşumun içerisinde, ittifakın içerisinde e, tabii ki Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı projeleri savunmak zorunda.
Ben ortaya konuşuyorum. Destek verdiğim bir şey yok. Teknik olarak söylüyorum.
Ona da bir nevi hak veriyorum.
Hiç öyle bir zorunluluğum yok Eyüp Bey.
Ama Çalıştay yaptılar. Çalıştay'ın içeriği bomboş, sonuç yok. Ayrıca doğmamış çocuğa isim koymaya çalıştılar. Biz diyoruz ki denetim, eğitim, teknoloji, trafiğe uyumlu taksimetre. Şimdi aslında devletimizin, Maliye Bakanlığımızın burada çok büyük bir kaybı olacak. Her plaka alım satımında devletimiz, Maliye Bakanlığımız yüz bin liraya yakın bir vergi alıyor. Bu sistemde vergi de alamayacak ve bizim çalışma özgürlüğümüz kısıtlanmış oluyor.
Peki.
Diyor ki belediye, siz bir mal almışsınız, buna bir yatırım yapmışsınız, çok büyük bedeller ödemişsiniz ama bunu çalıştıramazsınız diyorlar. Burada bir resmen kaos var, çalışmamız engelleniyor.
Peki.
Hukuka, kanunlara aykırı, on bin beş yüz elli üç sayılı Bakanlar Kurulu kararına da aykırı.
Evet.
Biz bu konuyu yargıya
Yargıya taşıyacağız.
Bir dakikalık bir cümle rica ediyorum Ceren Hanım.
taşıyacağız. Kabul etmemiz imkansız. Bu konuyla alakalı da kesinlikle hiçbir çözüm olmaz. Tek çözüm şoför arkadaşlarımızın davranışlarıyla alakalı rehabilite yapmamız lazım.
Çok teşekkürler. Çözüm önerileriniz duyuldu.
Bir dakika bir, bir somut çözüm söyleyeyim.
Tek bir cümle rica edeceğim.
Tek bir cümle bakın.
Kapatmak durumundayım Sayın Ilıcalı.
Sayın Başkanıma sesleniyorum buradan.
Bu çok şeritli yollarda on beş ilçe var İstanbul'da en fazla trafik yoğunluğu. Çekin bir çizgi, oraya toplu ulaşımı koyun, ticari taksiyi koyun, iki katına çıkarmış gibi hissedilir.
Peki. Peki. Sayın Ilıcalı, Sayın Sarı, Sayın Aksu çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Bize sağ olun. Teşekkürler.
Önümüzdeki günlerde bu tartışma e, devam edecek gibi görünüyor. Bakalım gelişmeler neye gebe olacak? Biz de takip edeceğiz, paylaşacağız izleyicilerimizle. Akşam haberlerini böylelikle noktalıyoruz. Yarın saat on yedide iyi haberler verebilmek dileğiyle. İyi akşamlar.